Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz şekilde Gullit takasını yapacağım. Elimde bulunan inanılmaz derecede satılamaz oyuncuları eritmek için Gullit takasını yapmaya karar verdim arkadaşlar. Gerçekten çünkü çok sinirlendim artık. Yani o kadar çok satılamaz oyuncu veriyor ki oyun ya. Ne yapacağım ben bu kadar satılamaz oyuncu? Satılır verdiği oyuncuların da çoğu satılmıyor arkadaşlar. Çok sinir bozucu. O yüzden kardeşlerim hemen hızlı bir şekilde buradaki şeyleri yapacağım. Burada da oyuncu veriyor arkadaşlar. Burada da oyuncu veriyor bize. Evet, öncelikle özel istediği yerleri yapacağım arkadaşlar. Burada Milan oyuncusu yolda geliyor. Evet, 5. de özel bir şey yok. 6.'ya geçiyoruz. Evet, 6. da Serie A var ve Hollandalı var. Serie A'da Shomurodov'u verelim. 87 gen oyuncuda Carrasco'yu değil de Berardi'yi verelim. Burada da Hollandalı Koeman gidebilir. Evet, orta sahada da Coman ya da şu Ayoze Perez'i gönderelim. Bura zaten okey. Yapalım bu takası da. Evet, burada yola gittik. İlginç. Faslı. Faslı deyince arkadaşlar bu şeyden niye hiç vermiyor oyun? Faslı diyorum ya. Çinliymiş arkadaşlar, pardon. Özür dilerim. Evet, 7. de PL oyuncusu da önemli değil. 8.'ye geçiyoruz. 8. de çok önemli değil arkadaşlar. Hemen önce şu PL oyuncusunu verelim. Evet, 86, 88 Isco. Şunu verelim arkadaşlar. Eder Militao yerine Aspas'ı verelim. Dante'yi verelim. O Isak demiş. Isak imkansız. Şu Varan'ı verelim arkadaşlar. Burada da Dante demiş. Şurada da 86. Evet, bunu da verelim. Burada yola gidemedik. Evet, şimdi 3. paket. Evet, şu Carrasco'yu bunu vermeyeceğim. Bunu da vermeyeceğim. Lineker'i verelim. Klose'yi verelim. Ve diğer Klose'yi de verelim. Şuraya da bir bakalım arkadaşlar. 80 üçgen. Bazen arkadaşlar istemediğim derece bastığım falan oyuncularda şey oluyor. Oyun onları veriyor otomatikmen. O yüzden ben de böyle bir tedbir aldım. Evet, Trezeguet, Laudrup.
Şu Malin'leri değil de şunları da değil. Şu Tapsoba'ları vereceğim. İlkay vereceğim. Satılabilir istiyor ya arkadaşlar. O yüzden bazı satılabilirleri vermek istemiyorum. Satılamazları vermek istiyorum. Kobel ve Doku. Evet, orada da Lineker. Verelim gitsin arkadaşlar. Gerçekten ya inanılmaz derecede yer kaplıyorlar. Bütün şeyi sarıyorlar. Burada da arkadaşlar Toko Ekambi'leri vereceğim. Evet. Şu 87 artı da Toko Ekambi'ler. 3 tane mi? Evet. 83. Evet. Burada da bunları veriyoruz. Burada da bir sürü oyuncu veriyor arkadaşlar hala. 4'e geçtik. Evet, Milan oyuncusunu alacağız zaten şimdi. Evet, burada da şunu yapıyoruz. Evet, buraya da Milan oyuncusunu veriyoruz. Hemen bir kontrol edelim. Bunun yerine Klaus'u verelim. Hernandez zaten. Evet. Şu altta da Openda Torreira tamamdır. Sıkıntı yok. Evet, bunu da verdik arkadaşlar. Burada da bir sürü oyuncu verdi bize. Ve Gullit'i ücretsiz bir şekilde gördüğünüz gibi sadece ve sadece bir tane Hernandez'e para vererek arkadaşlar Gullit'i almış olduk. Bunu da şeylerde kullanacağız. Satılamaz oyuncular biliyorsunuz yapıyoruz her zaman kadrolarımızda. Orada kullanacağım arkadaşlar. Hazır yapmışken şunu da yapmış olalım. Şunu da yapalım arkadaşlar. Evet, yola gidiyoruz. Kış jokerlerine gidiyor Alman. Mo geliyor. St. Louis City mi o? Loven. Kimpembe. Bunları da eritelim arkadaşlar, şu oyuncuları da. Evet, Godfrey. Hepsini eritelim arkadaşlar. Gayet güzel. Iwobi. Benzema'yı verdi. Zalewski. Tete geldi. Retegui. Evet, Arthur. Arthur bu kadar düşmüş mü ya? Bu kadar kötü bir hale gelmiş mi Arthur? Montiel diyor. Evet arkadaşlar, bir tane de şu takası yapalım. Maksatım vallaha oyuncu eritmek. Yapacak bir şey yok. Zaten buradan yani beklediğimiz bir şey yok. Böyle şeyler veriyor. Onun dışında başka bir şey vermiyor arkadaşlar. Şu takası da hemen yapmış olalım.
Mario Rui ve son diğer takası da gerçekleştirdiğimiz zaman işimiz bitiyor arkadaşlar. Şunları da kalan şeylerimizi de verelim. Aslında bayağı oyuncu gelmişti oradan. Beşer tane falan. Evet, yola gidiyoruz. Haydi bakalım, Meksikalı Lozano verdi. Evet, mağazadan da şu paketleri alalım arkadaşlar. Ve o 81 çıktı, gayet iyi. Ve sonra da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şuraları mutlaka bitirin. Ben görüyorsunuz bayağı bir bitirmedim. Siz buraları bitirin, 10 gün içerisinde bitirin buraları, tamamen tamamlayın. Şurayı da arkadaşlar tamamlayın ve buradan yarın Mascherano'yu alın arkadaşlar. Evet kardeşlerim, videonun burada sonuna geliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.